Cumhuriyet Halk Partisi ve bu salonda bulunan sizlersiniz. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Bu bilinç ve bu sorumlulukla hep birlikte önümüzdeki dönemde çok daha etkin bir mücadele yapacağız. Bugün asgari ücret yapılan zamlar birkaç ay içerisinde enflasyonun altında ezilecek. Asgari ücretin altında kalmış memur maaşları, asgari ücretin altında kalmış emekli maaşları, asgari geç... Bu gerçekleri hiçbir şekilde unutmayalım. Bunun sebebi tahrip olmuş kamu kurum düzeni ve bugünkü iktidarın baskıcı, liyakatsız kadrolarıdır. Bunun en önemli sebebi adaletsizlik, hukuksuzluk ve vicdansızlıktır. Bu ülkeye adaletsizlik ve hukuksuzluk hakim olmuştur. Bu ülkeyi yönetenler artık vicdanlarından yoksun bir şekilde ülkeyi yönetir olmuşlardır. Bugün 16 milyon seçmenin oyuyla seçilmiş olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na siyasi hırsları uğruna 2 yıl 7 ay 15 gün ceza verebilmeyi aklına koymuş, siyasi baskılarla aldırmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Hukuksuzluğun geldiği noktayı hep birlikte görüyoruz. Adaletsizliğin bize yaşattıklarını hep birlikte yaşıyoruz. Şimdi bir de iktidarını tescillemiş olan, bugün Cumhuriyetin, demokrasinin ve hukukun temellerini sarsmış olan iktidarın yeniden iktidarını tescillediğinde yapabileceklerini düşünmenizi istiyorum. Bu koşullar altında eğer yeniden AKP il başkanlarımızı, ilçe başkanlarımızı, peki biz ne yapacağız? Teslim olacak mıyız bu hukuksuzluğa? Mücadele edecek miyiz bu adaletsizlikle? Önderimiz, onlar gidecek, biz geleceğiz. Onlar gidecek, biz geleceğiz. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda yürüyen, o iki mavi gözün aydınlattığı ışıkla bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa son vereceğiz. Bundan yıllar evvel hiçbirimizin unutmadığı bir gerçek var. Hukuksuzluğun karşısında dimdik yürüyen bir liderimiz var. O gün milletvekilimizin tutuklu... Bizler bu coğrafyada tutuklanan gazeteciler gördük. Tutuklanan sanatçılar gördük. Tutuklanan milletvekilleri gördük. Tutuklanan belediye başkanları gördük. Hakkını arayan emekçiler gördük. Haksızlığa uğrayan insanlar gördük.
Bu adaletin terazisini bozanlar bilsinler ki o bozuk terazide yarın kendileri de tartılmak zorunda. Bu yerde umut kalmaz. Bu iktidar geleceğe dair bir umut üretemez duruma gelmiş durumda. Sel olur, kriz olur. Sistem bugün ülkenin sorunlarını çözmekten aciz bir sistem haline gelmiştir. Bu sistemin meyvesi olarak da liyakatsız kadrolar bu ülkenin kurumlarını ne yazık ki yönetir durumda. Karşılığını alamazken emekçimiz emeğinin karşılığını alamaz duruma gelmiş. Bugün bu ülkeyi yıkan zihniyete teslim olmayacağız. Onların tahakkümünü, o duvarı hep birlikte yıkacağız. Çünkü bu ülkenin umuda ihtiyacı var. Bugün her gün bir zam furyasıyla karşı karşıyayız. Mazota, gübreye, elektriğe, doğalgaza, elektriğe gelen zamlarla hep birlikte birer ikişer eziliyoruz. Hepimizi eziyorlar. Hepimizi ezmek için ısrarlı bir şekilde devam ediyorlar. Bu ülke artık umudunu kaybetti. Bizim bu coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde ay yıldızlı bayrağın altında yaşayan ve bu ülkenin geleceği için kaygı duyan herkese ihtiyacımız var. Onlar giderse gitsin diyebilirler ama biz arkadaşlar barışı vaat ediyoruz. Onlar ülkeye kin ve nefreti vaat ediyorlar. Biz sevgi ve kardeşliği, dostluğu vaat ediyoruz. O yüzden onlar gidecek, biz geleceğiz. O yüzden bu karanlığı birlikte aydınlatacağız. Onlar geçmişte, tarihte anlatmak birikmiş sorunlarımızın tek sorumlusu var. Biraz önce uygulamış olduğum Recep Tayyip Erdoğan. AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve onun kurmuş olduğu tek adam sistemidir. Şimdi bu liyakatsız kadrolarla yönetilen, bir kişinin kararıyla alınan kararlar doğrultusunda bizi savuran bu iktidarın sonu geldi. Peki nereye gidiyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Vizyon toplantısını hatırlayın. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde kurulmuş olan o kadro, sorunlarımızı çözecek olan, dünyadaki alanında uzman bütün ekiplerin bir araya geldiği, ekonomimizi, istihdamımızı kalkınması olan, birikimi olan kadrolar yönetecek. Bu sebeple bir yola çıkıyoruz. Bu anlayışla da bu yolda yürüyor olacağız. Biz Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde bunu başaracağız. Genel Başkanımız Altılı İttifakı, altı farklı partiyi bir araya getiren ve yıllardır bir arada tutan bir lider. Sorunları çözmek için ilmek ilmek Türkiye'nin dört bir köşesini gezen, bir kişinin sorunu varsa onu dinleyen, ona çözüm arayan bir lider. Biz hep birlikte Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Çankaya Köşkü'ne uğurlamaya hazırız. Ve onun arkasında tek yumrukla, tek yumruk olarak mücadele edeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı, Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bu görevi hak eden Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bunu başarabilecek olan Kemal Kılıçdaroğlu'dur. O bizi buraya getirdi, biz de onu hep birlikte Çankaya'ya götüreceğiz. Öyle bir ileri görüşlü, vizyoner bir lidere sahibiz ki, şöyle bir bakın, iktidarda olmayan ülkenin sorunlarını çözen bir lider. Daha iktidara gelmeden üniversite öğrencilerimizin KYK borçlarını silmeyi başarmış bir lider. Ana muhalefet koltuğunda oturarak taşeron işçilerimize kadro vermeyi sağlayan bir lider. 3600 ek göstergenin verilmesini sağlayan bir lider. İktidar olmadan muhalefette iktidarı yöneten, ona yön veren bir lider. Emekliye iki maaş ikramiyenin verilmesini sağlayan bir lider. TRT'deki faturalarımızdaki TRT payını kaldırmayı sağlayan bir lider. Asgari ücretin vergi muafiyeti almasını sağlayan bir lider. Bugün de okullardaki 5 milyon öğrencimizin yemek almasını sağlayan, çocuklarımızı dengeli beslenmesi için gerekli adımların atılmasını sağlayan bir liderimiz var. Şimdi sırayla sorunlarımızı çözmeye geliyor. EYT'lilerimiz bekliyor. EYT'lilerimiz emeklilik hakkına kavuşmayı bekliyor. Sözleşmeli memurlarımız kadro bekliyor. Bunların hepsini ve daha birçok birikmiş sorunu birlikte kademe kademe çözeceğiz. İlk bir haftada ne yapacağımız belli. İlk bir ayda yapacaklarımız da belli. İlk bir yılda yapacağımız çözümler de hepsi belli. Bugün ilk hafta kadınlarımızın sokaklarda, meydanlarda haykırdığı İstanbul Sözleşmesi yeniden imzalanacak. Türkiye'de kadının hakkı, kadın siyasetinin, kadın mücadelesinin hakkı verilecek. Siyasi ahlak yasası çıkacak. Bugün en büyük sorunumuz siyasi ahlaktan yoksun bir şekilde yönetiyor olmamız. Hiç kimsenin şüphesi de olmasın. Yaz saati uygulamasıyla beraber çocuklarımız artık gecenin zifiri karanlığında değil, makul saatlerde okula gidiyor olacak. Peki bunları nasıl yapacağız? 3K formülüyle. Genel Başkanımızın söylediği gibi yeni kurumlar, yeni kadrolar ve yeni kurallarla bunu başaracağız arkadaşlar. Evet, sadece ülkemizin sorunları yok. Balıkesir'in de birçok sorunu var. Balıkesir'de de çözülmeyen birçok sorun var. Bugün meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız ilçelerinde büyük bir telaş içinde mücadele ediyorlar. Milletvekillerimiz bugün Balıkesir'in sorunlarını dile getiriyorlar ama onu çözememiş olan bir iktidar. Daha hastanesinin temelini atamamış, Balıkesir'de, Edremit'te birçok yerde bu hizmeti başaramamış bir iktidar var.
Havaalanı yapmış, uçak kaldıramamış, uçak indirememiş. Dursun Bey ve birçok ilçemizin yıllar geçmesine rağmen yol sorununu dahi çözememiş. Sağlıklı bir su hizmeti makul fiyatla veremeyen bir yerel yönetim var. Ve tarımdan sanayiye her alanda kentimiz her geçen gün geriye gidiyor. Şov yapmaktan öteye gitmeyen, Balıkesir'e hiçbir hizmet üretemeyen AKP iktidarının sonu geliyor. Bunları beraber başaracağız arkadaşlar. Ben bir yola çıktım bundan yıllarca evvel. 5 yıl Karesi ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Bu süreç içerisinde ilçe meclisinde ve Büyükşehir'de beraber çalıştığımız birçok arkadaşımız var. Halkımızın hakkı olan, halkımızın emeği olan ne varsa onun için dişe diş, direniş ve mücadele verdik. Birçok dava açtık, birçok eylemde bulunduk. Değerli yol arkadaşlarım o zaman o mecliste sesimize ses kattılar. Hep birlikte halkımızın hakkını savunduk. O gün bize muhalefet görevi verilmişti. Biz bugün iktidar görevine talibiz. Devamında 5 yıllık bir il başkanlığı görevim oldu. Bu süreç içerisinde birçok çalışma imza attık. Birçoğuna da sizler eşlik ettiniz ve birlikte başardık. Seçildiğimiz gibi bir milletvekilliği, erken baskın bir milletvekilliği süreci oldu. Sayın vekillerimizin seçilmiş olduğu o sürece hep birlikte bu kıymetli Hazirun'la birlikte yürüttük, yönettik ve vekillerimizi meclise yolcu ettik. Devamında yerel seçimler oldu. Örgütümüzün, partilerimizin bir dileği vardı. Adaylarımızı hemen açıklayalım. İlçe örgütlerimizle, partilerimizle, sokakta vatandaşlarımızla buluştuk. Bugün Genel Başkan Yardımcımız olan Ahmet Akın'ın Büyükşehir Belediye Başkanı olması mütabakatıyla hep birlikte gittik ve Türkiye'de ilk Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak açıklanan Ahmet Akın'ın olmasını birlikte sağladık. 20 ilçede kapı kapı gezerek mitinglerimize başladık. Ne yazık ki siyasetin bizi götürdüğü nokta itibariyle Büyükşehir adaylığımızdan geri çekilmek zorunda kaldık. Ondan sonraki süreçte partimizin ilçelerdeki belediyelerde başarıyı elde edebilmesi için var gücümüze çalıştık. O gün biz göreve geldiğimizde 5 ilçemiz vardı. Bugün 9 ilçe belediyemiz var. O gün 21 bin üyemiz vardı. Bugün 29 bine dayanan bir üye portföyüne ulaşmış olduk. O gün oy oranımız Balıkesir'de %30'du. Bugün oyumuz %40'ın üzerine çıkmış ve Balıkesir'de birinci parti olmuş durumda. Bu anlamdaki mücadelenizden dolayı ben sizleri yürekten kutluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Balıkesir'de birinci parti yaptınız. Şimdi Türkiye'de birinci parti yapacağız.
Ve devamında bir kurultay süreci oldu. İl örgütümüz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz bir sinerji yaratarak yapılmış olan çalışmalarla Balıkesir'den bir parti meclisi üyemiz ve MYK üyemiz Ahmet Akın'ın kadroya seçilmesini sağladı. Devamında kadın kollarımızdan Hürmüz Avcı arkadaşımızın kadın kolları genel başkan yardımcılığı olması sağlandı. Sonrasında gençlik kollarımızdan Cem Korogel arkadaşımızın Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısı olması sağlandı. Bugün hukuksal sebeplerle aramızdan ayrılmış olsa da Balıkesir adına 3 ana kademede de Genel Başkan Yardımcılığı temsiliyetini bu kadrolar başardı arkadaşlar. Siyasi anlamdaki temsiliyeti Balıkesir siyasi geçmişinde olmadığı kadar etkin bir hale getiren bu kadrolardı. Genel merkez yönetiminde, kadın kolları ve gençlik kolları genel merkez yönetiminde bu kadrolar, sizler bunu başardınız. Sizleri temsilen bizler mücadele ettik ve bunu hep birlikte Balıkesir'imize yaşattık. Eminim ki bundan sonraki süreçte de bu temsiliyetimizi daha da ileriye taşıyarak götüreceğiz. Bugün partimizi belli bir yere getirdik. Partimizin temsiliyetini bir yerlere taşıdık. Şimdi partimizi iktidar yapma zamanı. Evet, bugüne kadarki süreç içerisinde çok işler yaptık. Mitingler yaptık, basın açıklamaları, yürüyüşler, konserler, eylemler, iftar programları, STK'larla beraber kah biz onlara destek olduk, kah onlar bizlere destek oldu. Cumhuriyet Evi projemizde geçtiğimiz günlerde başlattığımız projeyle gençlerimizle oralarda buluşuyoruz. Onların bir günde olsa sağlıklı bir beslenme olanağını yakalamaları için onlara destek oluyoruz. Bugün Balıkesir tarihine ses getiren bir mitinge ev sahipliği yaptık. Milletin Sesi mitingi. Türkiye'de ses getiren Balıkesir'in geçmişine, geleceğine, geçmişten bugüne tarih olacak bir mitinge ev sahipliği yaptık. Bunu 20 ilçe başkanımız, 9 belediye başkanımız ve 3 milletvekilimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, yöneticilerimiz, partilerimiz sokak sokak, ev ev gezerek bir şiar ortaya koymuştuk. 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Balıkesir'e geliyor. Hep birlikte Balıkesir'de duymayan kalmasın dedik. Ve bunu kapı kapı gezerek sağladık. Genel bazlı esnaf ziyaretlerimiz devam ediyor. Esnaflarımız ve pazar yerlerimizde çalışmalar devam ediyor. Kırsal ziyaretlerimiz, oda ziyaretlerimiz, basın ziyaretlerimiz ve ekonomi masamız gibi birçok projeye ev sahipliği yaptık. Geçtiğimiz günlerde Seçim 2023 Çalıştayı adı altında seçilmiş kadrolar çok yakın, hem de çok yakın. Hiç merak etmeyin. Bu hazırlıklarımızın sonucunda artık benim için yeni bir dönemecin eşiğindeyiz.
Ben 28. dönem milletvekili adayı olmak üzere bir yola çıkıyorum. Bugün sizlere önce ne varsa seçilmiş kadrolarımızla birlikte onlara saygı duyarak, onların birlikteliğine inanarak, onlardan güç alarak ve bu dayanışmayı ilmek ilmek örgütleyerek ilçe şekilde kullanmaya çalıştım. Sizlerin bunu büktürmemek üzere her zaman en önde oldum. Biri bedel ödeyecekse onu il başkanı öder dedim. Bir bedel varsa her zaman ödemek üzere en önde olmaya devam ettim ve elimden geldiğince de bunu yaptım. Sizlerin bize olan inancını boşa çıkarmamak için ne gerekiyorsa yaptım. Nerede olmam gerekiyorsa orada oldum. Görüyorum ki bunun karşılığında da bir takdir almışız. Bugün bu salona sığmadık, taştık. Bu beni hem çok duygulandırdı hem de çok umutlandırdı. Sizlerden bu helalliği aldım. Hakkınızı helal edin. Sizler de hep birlikte mücadele etmişiz. İyi ki sizleri tanımışım ve size layık olabilmek için bundan sonra da durmadan, dinlenmeden bir yola çıkıyorum. Dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmazlar. Ben Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda, onun devrimlerin ışığında aydınlık yarınlar için mücadeleme devam edeceğim. Başaracağız. İyi ki varsınız sevgili dostlar. Bugünkü katılımınızdan dolayı ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu yola çıkarken ben cesareti bu yola çıktığımda birçok yol arkadaşım beni cesaretlendirmişti. İl başkanlığı adaylığı sürecinde. Çok arkadaşımın emeği var. Çok dostumun katkısı var. Birçok arkadaşımız bizi bugünkü süreçte bizi bir araya getiren ve bugünkü sürecin mimarı olan İl Yönetim Kurulu üyelerim burada. Ben onları yanıma davet etmek istiyorum. İl Yönetim Kurulu üyelerimiz bizi bugün var etti. Bu mücadeleyi buraya kadar getirdi. Bu bahsettiğimiz temsiliyetleri onlar sağladı. Bu başarıların, zaferlerin altında onların imzası vardı. Ve benim için çok kıymetliler. Asla yalnız bırakmadılar. Her an, her dakika Balıkesir'in dört bir köşesinde olmak üzere emek verdiler. Bu anlamdaki İl Yönetim Kurulu üyelerime sizden kuvvetli bir alkış istiyorum. Önümüzdeki dönemi mimarı olacak, partimizi buraya getirmiş olan kadrolar ve bugünden sonra da iktidara taşıyacak olan kadrolar burada görmüş olduğunuz kadrolar.
Bir gün olsun geri adım atmadılar. Bir gün olsun boyun eğmediler. Her türlü baskının karşısında ilmek ilmek mücadeleyi örgütlediler. Kah Ayvalık'ta, kah Bandırma'da, kah Dursunbey'de, kah Edremit'te. Nerede bir sorun varsa bu örgüt sizler için emek verdi, mücadele etti. Şimdi daha iyilerini yapmak üzere yola çıkıyorlar. Onların önünde de koşturacak olan bir eski demeyelim, önceki dönem il başkanı var. Mehmet abi, bu kavramı ben daha dikkatli anladım. Eski değil önceki dönem, bunu ben bir daha altını çizmek istiyorum. Artık önceki dönem demek daha kıymetli, onu şimdi anlıyorum. İl Yönetim Kurulu üyelerime bugün buradalar hepsi. Bu güçlü kadroya sizlerden de güçlü bir alkış istiyorum. Hürmüz abla buraya gelir misin? Pınar Başkanım, Ahmetcan Başkanım gelir misiniz? Sizlere bir şey göstermeye çalışıyorum, bilmiyorum farkında mısınız? Ne güzel bir aileyiz. Umut umut, ilmek ilmek buraya geldik. 20 ilçe başkanımız burada. 9 belediye başkanımız burada. Milletvekillerimiz burada. Genel Başkan Yardımcımız Ahmet Akın burada olamadı ama selamları burada, aklı burada, umudu sizlerde ve bizlerde. Bugün bu anlamda kıymetli Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcımız aldığı günden itibaren hiç durmadan cansiperhane çalıştı. Değerli İl Kadın Kolları Başkanımız kadın örgütlenmesi için var gücüyle mücadele etti. Sürece başladığımızda Fatma Şener Başkanımızla başlamıştık sürece. Görevi Pınar Başkanımıza devretti. Buradan Fatma Şener Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bizler hep birlikte yola çıktık. Bazen yollarımız ayrıldı ama hedefimiz asla şaşmadı. Hedefimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı. Hedefimiz Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yapmak. Hedefimiz onu Çankaya'ya onurla ve gururla götürmek. Hedefimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Balıkesir'deki milletvekili sayısını 5'e çıkarmak. Hedefimiz bir daha bu ülke karanlığa düşmesin diye bütün sorunlarımızı uzlaşıyla çözmek. Gençlik Kolları Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Ben iki başkanımı alarak şöyle öne geçmek istiyorum. Kadın Kolları Başkanımız ve Gençlik Kolları Başkanımızı alalım. Ben Gençlik Kolları Başkanımız ve Kadın Kolları Başkanımız nezdinde bütün ilçe Gençlik ve Kadın Kolları Başkanlarımızı, il Kadın Kolları yönetimimizi, hatta ben Kadın Kolları yönetimimizi ayakta onları da davet ediyorum. Buyurun. Emekçileri görmenizi istiyorum. Serkan Sarı bir şey yapmadı, bu kadrolar yaptı. Serkan Sarı bu kadrolara önderlik etti. Gençlik Kolları yönetimimizi buraya davet ediyorum. Genç arkadaşlarımız buyurun. Geleceğimizin mimarı burada arkadaşlar.
<laughs> Evet, onu gördüm. <laughs> Evet sevgili dostlar. Buyurun gençlerimizi, kadınlarımızı alalım. Ben de videoyu izlerken ağladım biraz önce, kusura bakmayın.
Dün yolda hayatını kaybedenlere rahmet.
Dedim ya biraz önce açılışta söyledim. Evet arkadaşlar. Bugün bir şey daha gördüm. Bu salon bize küçük geldi. Şimdi <laughs> geçtiğimiz günlerde diğer siyasi partiden birileri Serkan Başkan niye salonda yapıyor, il başkanlığında yapmıyor dedi. Ya bizim planımız stadyumda yapmaktı ama dedim vermediler. <laughs> Biz Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir aileyiz çünkü. Güçlü bir aileyiz. O yüzden bu salonda yapıyoruz ama stadyumda yapsak da olacakmış, öyle gördüm. Evet arkadaşlar. Ben belediye başkanlarımız, milletvekillerimizi de sizlerin huzuruna davet ediyorum. Ben ayrılmadan onlara da bir teşekkür etmek istiyorum.
Ne haber? Kocaman olmuş ya. Çabuk büyüyorlar.